Maliyetleri şu anda gübre çok yüksek. Mesela pamukçular, mısırcılar şu anda buhar gübresi 26'ya alıyorlar. Şu anda çok yüksektir. Öyle çok yüksektir. Mazot çok yüksektir. Zaten kuraklık kapıda. Kuraklık kapıdadır. Bir aydır yağmur yağmamış. Ekinler tam yağmur istiyor. Şu anda ekinler kupkuru olmuş. Simsiyah olmuş. Zaten bir kuraklık kapıdadır. Canlar çalıyor. Bir de bu mazot yükseldi, bu gübre yükseldi, gene çiftçi alamıyor. Yani alma gücü de kalmamış çiftçinin. Ona devletten destek istiyoruz. Destek, destek, destek.
Peki nasıl bir destek?
Çiftçiye destek.
Nasıl bir destek?
Mesela mazotu düşürsün. Stopajı düşürsün. Ve vergi KDV'si düşürsün. %18 KDV'si var. O KDV'leri, o vergileri düşürse mazot çiftçi ayrı satsın çiftçi. Mesela çiftçi üretiyor. Üretmese biz aç kalırız. Çiftçinin çekesine göre mazot versin, düşük versin çiftçiye, çiftçi üretsin. Gübre hak yasa. Gübre de öyledir. Gübre şu anda 8 milyon, 9 milyon, öyle 14 milyona çıkmış. 14 milyon adam nerede alır ki? Hani parası da yok zaten çiftçinin. Çiftçi bir şey, geçen sene de bir şey kazanmamış ki. Gübre alsın. Bu konuda devlete destek istiyoruz.
Çiftçi bu sene yazlık gübresini atabildi mi?
Çünkü mesela her sene biz atıyorduk öyle, bu sene atamadık. Sadece normal 26 attık. O zaman 14 milyar da alamıyorduk ki. Diğer normal gübre 8,5 almışız 26 cani. Yani şu anda kış gübresi 8, en düşüğü 8,5 milyar, en yükseği 12 milyardır şu anda. 13 milyar, 14 milyar, 18, 46 gübre alıyoruz pamuk için, mısır için. Yani bu konuda devlete destek istiyoruz. Destek, destek, destek. Çiftçi. Çiftçi olmasa Türkiye olmaz. Çiftçi biz çiftçi ülkesiyiz. Tarım ülkesiyiz. Onun için çiftçiye daha fazla destek vermesi lazım. Çiftçi üretsin, biz aç kalmayalım.